Kalbim kırıldı.
Evet arkadaşlar, 23 Nisan dolayısıyla pazartesi okul yoktur.
Ne? Ya öğretmenim ya, pazartesi günü 2 ders hayat bilgisi dersimiz vardı. 2 dersimiz gidecek ya. Ya da olsun. Pazartesi günü sonuçta 23 Nisan gösterimiz olacak. Hocam ben de katılabilir miyim?
Evet arkadaşlar, 23 Nisan gösterisine katılacak arkadaşlarımız var mı?
Ya hocam burası ilkokul mu ya? Okuldaki tüm karizmamızı bozacaksınız yemin ediyorum ya. Gerçekten makara konusu olacağız okulda. Ortamda olmaz şimdi, ortamda bozulur şimdi derler işte 23 Nisan'a falan. Yok hocam bizde öyle bir şey olmaz. Arka sıralarda kızlar var hocam, isterseniz onları alabilirsiniz yani.
Ya ne diyorsun sen gerizekalı, katılmayacağım ben.
23 Nisan'da sana meraklıydı be. Girmiyorsan girme, Allah Allah. Yok hocam bizden katılan yok. Diğer sınıflara bakabilirsiniz. Ne? Pazartesi günü okullar mı tatil? Hoca pazartesi günü okullar mı tatil ya?
Evet Osman, 23 Nisan dolayısıyla okullar tatil edilmiştir.
Şşt, Erik benim duyduğumu sen de duydun mu la yavru?
Ya ne sen ne diyorsun ya, gerçekten de inanamıyorum.
Hani pazartesi günü okullar tatil yani. İşte bu be, işte bu. Pazartesi günü okullar da yok. Hakan sen işini biliyorsun kardeşim. Masayı donaltıyoruz hemen. Cumartesi eve girmek yok zaten. Pazar günü de Taksim'deyiz. Oh akıyoruz, hayat bizim olsun bakayım. Hadi bakalım. Kopuyoruz işte. Cumartesi zaten kızlarlayız. Pazar günü de zaten okul yok deriz. Pazartesi de sabahladık mı? İşte bu kadar, 3 gün tatil. İşte bu. İşte bu kadar.